Herkese merhaba. Bu bölümde model araba bakımı yaparken dikkat edilmesi gereken çok önemli bir noktaya değineceğim. Bu değineceğim noktayı pek çok yerde açıklamasını kimse yazmamış. Aslında oldukça bilinen bir şey olsa da genel kitle tarafından pek fazla bilinmeyen bir konu. Bana gelen sorularda da yapılması gerekenleri soran kişiler de bu konuya dair hiçbir şey duymadıklarını söylediler. Ben de bu nedenle böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Değineceğim konu şaft pimleri. Bildiğiniz gibi model arabalarda pek çok şaft bulunur. Yani hiç elektrikli arabalarda bile, kayış aktarmalı arabalarda bile sonuçta 4 adet şaft vardır güç iletimi için. Ve bu şaftların ucundaki pimler zamanla eskiyebilmektedir. Hatta eskimektedir. Özellikle ağır araçlarda bu çok ciddi seviyelere ulaşabilir. Bu nedenle ucundaki şaftların belli aralıklarla değiştirilmesi gerekir. Eğer değiştirilmezse girdiği outdrive'ları, yani şaftın girdiği yuvayı aşındırarak genişletir ve güç iletiminde dengesizliklere neden olur. Bu nedenle bu şaftları değiştirerek yuvaya tam olarak oturmasını sağlıyoruz. Bunun için yapılmış aletler var. Zaten uçlarındaki pimler de ayrıca satılabiliyor. Siz de bu pimleri alıp rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Bu videoda da ben bunu anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz araba Serpent Cobra GT 1/8 ölçek nitrolu bir araç. Şaft pimi değiştirme olayı aslında hemen hemen tüm 1/8 araçlar için geçerlidir. Hatta ağır 1/10 araçlar için de bu durum geçerlidir. Elektrikli araçlarda pek böyle bir durum olmasa da 1/10 nitro araçlar sık sık şaftları eritebilmektedir. Ağırlığından ötürü, bir de arada plastik takozları olmadığı için şaftların direkt outdrive'a şaft temas ettiği için daha hızlı bir aşınma oluyor. Bu nedenle bu araçlarda şaft pimlerinin değiştirilmesi lazım. Zaten şimdi göstereceğim üzere bendeki şaftlar yarısı düz olmuş, yarısı oval. Bu nedenle bunları değiştirmem lazım. Bu aracın orta şaftları çok ciddi ölçüde erimişti. Serpent Cobra GT'nin. Ben de bu iki şaftı size değiştireceğim. Değiştirirken Mugen Seiken'in şaft pimi değiştirme aparatını kullanacağım. Bu iş için yapılmış bir alet. Fakat bu alet biraz pahalı olduğu için ben size daha ucuz bir alternatif de sunmak istiyorum. Hani bu videoyu izlerken videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak oradaki makalemi okuyabilirsiniz. Oradaki bahsettiğim alet piyasada 20-30 liraya bulunabilen bir alet ve hemen hemen aynı işi yapabiliyor. Bu sadece size biraz daha konfor katıyor. Videonun geri kalanını bununla göstereceğim. Ama dediğim gibi O açıklamada gösterdiğim aleti de kullanarak bu şaft pimlerini değiştirebilirsiniz. İsterseniz masa başına geçelim. Orada anlatmaya devam edelim. Evet, pim sökmek için kullanacağımız aletler böyle. Şaftlarımız, yedek pimlerimiz, pim değiştirme vidalarımız, kaba kuvvet uygulamak için bir kol ve asıl işi yapacak olan gövde. Şimdi ilk olarak açıklamam gereken şey burada takılı olan siyah parça. Ben bunu 3 boyutlu yazıcıdan bastım. Çünkü bu işlemi yaparken biraz kaba kuvvet uygulamak gerekiyor ve bu gövdeyi sağlam bir şekilde tutmak gerekiyor. Bunu genelde boru pensesi gibi şeylerle yapıyorlar fakat bu alet güzel bir alet ve pek de ucuz değil. Ben bunun dışına zarar vermek istemiyorum, boyasına zarar vermek istemiyorum. Bu yüzden plastikten böyle bir parça yaptım. Bu sayede ele daha rahat oturuyor ve aynı işi de görüyor. Bu yüzden hani bu orijinal bir parça değil, onu şimdiden söyleyeyim. Öncelikle şu şaftları bir kenara bırakıyoruz. Ben test amaçlı olarak birkaç tanesini söktüm. Size farklı bir tane üzerinden göstereceğim. Bu videoda bir tane sökmemiz yeterli şimdilik. Hepsiyle uğraştırmayayım size. Öncelikle gövdemiz bu. Fakat burada asıl işi yapan şey bu iki tane vida. Şimdi bu vidaların birbirinden farklı özellikleri var. İlk olarak bu sağdakinden başlayayım. Bu sağdaki vidanın ucunda ufak bir pim görüyorsunuz. Bu pim eski şaft pimini ileri doğru iterek biraz daha bu şaftın içine girmesini sağlıyor ve bu sayede yeni şaft pimini takmak için bize bir boşluk yaratıyor. Yani işin ilk başını bu vida yapıyor. Fakat bu vidanın şöyle bir sorunu var. Buradaki ufak pim sert kaba kuvvetlerde kolaylıkla kırılabiliyormuş. Bunu forumlarda okudum. Bunun yedeği satılıyor ama onu almak biraz daha maliyetli olacaktır. Bu işlemi yapmadan önce genellikle bu şaftı pürmüzle ısıtmak ya da bu ucu kullanarak, ucunda çelik parça olmayan ucu kullanarak biraz gevşetmek gerekiyormuş. Ben şimdilik kitapçığında ne yazıyorsa onu yapacağım. Yani bu riski göze alıp bununla gevşeteceğim. Bakalım bizim elimizde kırılacak mı? Bu videoda kırılıyor mu, kırılmıyor mu? Bunu da görmüş oluruz. Eski pimi bu uçla ittikten sonra ikinci uca geliyoruz. İkinci vidaya geliyoruz. Bu vidada ucunda ufak bir oyuk bulunuyor. Ufak bir boşluk var. Buraya takacağımız yeni pimi yerleştiriyoruz. Ve şaftın içine doğru girmesini sağlayacak şekilde sıkmaya başlıyoruz. İsterseniz bunu canlı olarak gösterelim. Bakalım nasıl oluyormuş. Görmüş olduğunuz gibi bu şaft piminin yarısı yok denebilir. Yarısı erimiş. Bunu öncelikle yuvaya yerleştiriyoruz. Bunun altında tam pimin geçebileceği şekilde bir boşluk var. Şaft bu boşluğa oturuyor. Şöyle sizin de görmenizi sağlayayım.
Tam bu boşluğa oturuyor gördüğünüz gibi. Bunu iyi hizalamak oldukça önemli. Ardından eski pimi çıkarmak için ucunda ufak çelik parça olan vidayı yerleştiriyoruz. Ve eski pimin tam üzerine denk gelmesini sağlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi eski pimin tam üzerine denk geliyor. Birazcık elimle sıkıştırıyorum. Ardından kolu takıyoruz. Ve sıkıştırmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oldukça sıkı. Evet, şimdi biraz daha gevşedi. Evet, eski pimi neredeyse yerinden çıkardık. Görmüş olduğunuz gibi tam burada eski pim yavaş yavaş yerinden çıkmaya başladı. Bu vidayla artık işimiz bitti. Size şaftın son halini göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şaftın çok büyük bir kısmı yerinden çıktı. Burada ufak bir boşluk var. Bu boşluğa da yeni şaft pimimiz girecek. Yani şu tam buraya girerek yeni pimimiz eski pimi dışarı itecek ve kendisi içeri yerleşecek. Şimdi ikinci vidamızı elimize aldığımız zaman burada şöyle bir metal parça görüyoruz. Bu metal parçayı normalde eski pimi çıkarmadan önce bir ayarlama yapmanızı sağlıyor. Eski pimin ne kadar içeri girebileceğini ayarlamanızı sağlıyor. Ben şu an bunu kullanmayacağım. Biraz daha göz kararı yapmak istiyorum. Aslında oldukça pratik bir yöntem olsa da biraz daha göz kararı yapmak benim için şu an daha kolay olacak. Değiştirmek istediğim, takmak istediğim yeni pimi bu uca yerleştiriyorum. Ve hafifçe vidalıyorum. Ardından şaftımı yerleştiriyorum. Ve yuvasını oturtuyorum. Yeni pimin tam olarak şafta denk gelmesini sağlamam gerekiyor şu an burada. Buradan yapmak biraz zor olacak. Evet, şu anda tam olarak denk geldi. İlk aşamayı yine elimle sıkıyorum. Şöyle göstereyim. Elimle hafifçe sıkıyorum. Gördüğünüz gibi şu an tam olarak içine girdi. Bundan sonrasını yine kaba kuvvet kullanarak yapacağız.
İlk etapta çok fazla sıkmamaya çalışın. İşleri yavaş yavaş halletmek modelcilikte hep işe yarar. Temkinli gitmek lazım. Bu pimin tam olarak ortaya yerleşmesi lazım. Yani iki tarafta da eşit uzunlukta olması lazım. Yoksa daha büyük sorunlara neden olabilir. Ben şu an göz kararı yaptığım için aslında bu oldukça zor olacak. Evet, bu arada eski pim buradan çıktı. Yeni pim demek ki yavaş yavaş yerini almaya başlıyor. Eskisini de kenara atalım. Bakalım yerine tam olarak oturmuş mu? Evet, şans eseri tam olarak ortalamış oldum. Gördüğünüz gibi yeni pimi taktık. Size de şöyle yakınlaştırabilir miyim? Evet. Tamamen yenilenmiş. Eski şaftımıza yeni pim. Ama en azından artık outdrive'larımız eskimeyecek ve gaz verdiğimiz zaman araba saçma sapan bir şekilde sağa sola gitmeyecek. Gücü tam olarak lastiklere iletebilecek. Bu bakım oldukça önemli bir konu. Çoğu kişi bu konuya pek dikkat etmiyor. Ben de size bunu göstermek istedim. Gördüğünüz gibi burada 2 dakikada hemen yeni pim takabildik ve bu pimler oldukça ucuz satılıyor. Ucuza satılıyor. Onlu paketler halinde satılıyor genellikle ya da beşli paketlerde de satılabiliyor. Yani şunu değiştirmek size hiçbir zaman kaybına ve para kaybına neden olmayacak. Ama arabanızın ömrünü ve sürüş kalitesini büyük ölçüde arttıracaktır. Umarım bu video faydalı olmuştur. Ben şimdi diğer şaftların pimlerini de değiştirmeye devam edeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.